NEVŞEHİR'İN Derinkuyu ilçesi geçtiğimiz günlerde karıştı. Jandarma operasyonlar düzenledi. Nevşehir İl Jandarma Komutanlığı Kom Şube Müdürlüğü ve Derinkuyu İlçe Jandarma Komutanlığı ekiplerince uyuşturucu maddeler ile mücadele kapsamında faaliyet icra edildi. İcra edilen faaliyette Derinkuyu ilçesi Doğala Köyü mülkü sınırları içerisinde EK isimli şahsın evinde yapılan aramada 80 gram metamfetamin, 255 adet ekstazi hap, 1 adet pipe, 1 adet hassas terazi, 1 adet ruhsatsız av tüfeği, 9 adet av tüfeği kartuşu, 1 adet hançer, 41 adet 9 milimlik tabanca fişeği ve uyuşturucu madde ticaretinde temin edildiği değerlendirilen 55.650 TL para ele geçirildi. Şüpheli EK, İB, HB isimli şahıslar gözaltına alınarak haklarında adli işlem başlatıldı.